Şehirler arası yolculuk yapmayı herkes çok sever genelde. Kimisi sıcak havalarda özellikle denk geliyorsa yolculuk esnasında bunalır. Sık sık mola verir. Ama hep dikkatinizi çekmiştir eminim sizin de. Yol boyunca dağların görüntüsü, varsa dereler, şelaleler biraz daha iç tarafta kalıyor gerçi ama yollarda hep böyle bir hikayeler yazılır ya da hep böyle bir dağların zirvesi, ormanlar ya da o sessiz sedasız tepeler diyelim. Küçük kasabalar ilgimizi çeker, dikkatimizi çeker. Bazen deriz acaba ben burada yapabilir miyim, yaşayabilir miyim? Sorgularsınız belki de o an kendinizi. Nasıl olurdu burada bir hayatım olsaydı, burada yaşasaydım diye. Şu an ben de yol üzerinde, güzergah üzerinde bir yerdeyim. Burası Bilecik Sakarya arasında Osmaneli İçmeler, Şifalı İçmeler Tesisi olarak geçiyor arkadaşlar. Genelde seyahatlerim esnasında bu güzergahta gittiğim zaman burası dikkatimi çekerdi ama uğrama fırsatım olmamıştı. Bugün o fırsatı yarattım kendime. Buraya girdim. Gayet güzel, gördüğünüz gibi çardaklar var. Çardakların içerisinde serinlik ağaçlardan dolayı, çam ağaçlarından dolayı bir var. Serinlik bir hava var içeride. Yanınızda dediğim gibi domates, salatalık olur, soğuk suyunuz olur, karpuzunuz olur. Burada durup mola verirsiniz. Ailenizle ya da tek başınıza bile olsanız keyif almasını bildikten sonra inanın her yer sizin için zaten cennet gibidir. Ama burası da dediğim gibi keyifli bir yer. Yolunuzun üzerinde yani basıp gitmeyin ya. Erken gidip ya da saatinde gidip bir şey kazanmıyorsunuz ya da bir yere yetişmiyorsunuz. Otele check-in yapmayacaksınız yani. Biraz durun, bakın yol üzerinde nerelerden geçiyorsunuz. Oradaki insanlar ne yapıyor, ne ediyor, neler yaşıyorlar. Görün ya. Bunu genelde insanlarda görüyorum. Basıp gideyim hemen bir an önce. Yetişeceksin, nereye yetişeceksin? Bir bak. Başka hayatlara dokun. Başka yerleri gör. İlk defa bir de hayatın boyunca hiç görmeyeceğin yerler belki de buralar. Bir bakalım isterseniz. Ben de şu anda ilk defa görüyorum ve çok keyif aldım. Evet, şu an size de gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öğlen 12-1 arası çardakların çoğu boş. Gördüğünüz gibi. Evet, burası da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sakarya'ya giden yol, arkamda gelen kısım, yani bu tarafta Eskişehir, Antalya tarafından geliyor. Yani İstanbul istikametine giden sürücüler gördüğünüz gibi bu tarafa doğru giderlerken buraya uğrayabilirler. Hemen yolun üzerinde, çok fazla içeri de girmenize gerek yok. Ama dediğim gibi genelde bir an önce basıp gideyim. Arabada zaten klima çalıştığı için o serinlikten de ben kendimi feragat etmeyeyim. Dışarı çıkıp ne yapacağım? Arabanın içinde ya da daha böyle bir lüks biliyorsunuz tesisler var. Orada dururum. Orada lavabo ihtiyacımı karşılarım. Yemeğimi yerim. Yani tabii ki bunları da yapabilirsiniz ama dediğim gibi biraz farklı şeyler görün. Doğanın içine kendinizi bırakın. Şu patikalardan yürüyün. Şu çam ağaçlarının kokusunu bir alın. Bakın böceklerin sesleri, Doğanın o eşsiz manzarası, yani bunları görmemek, yani yaşayıp da görmemek ben gerçekten anlam veremiyorum. Onu da söylemek istiyorum tekrardan. Ya bunun için özel bir çakranızın açılmasına gerek yok, inanın yok. Çok kısıtlı yaşıyoruz hayatı. Çok kısıtlı gördüğümüz şeylerle yetinmek zorunda kalıyoruz. Buradaki şu tek katlı bungalov gibi duran evlerde kaplıcalar arkadaşlar. Hani şifalı içme tesisi olduğundan bahsetmiştim. Buraya gelen misafirler buralarda konaklıyorlar anladığım kadarıyla. Gayet güzel, tercih edilebilir. Ya bir gününüzü burada geçirebilirsiniz ya. Meditasyon gibi işte. <laughs> Kendinizi doğaya bırakıyorsunuz. Bundan daha güzel bir tedavi şekli var mı? Şu dağların güzelliğine bakın. Evinize gidip karşı binayı göreceksiniz. Ya da sokakta yürüyen insanları göreceksiniz. Ama şu dağları, şu ormanları, şu ağaçları görmeyeceksiniz. Bunlar çok değerli, çok güzel manzara. Hayatımız buralarda geçmiyor ama gördüğümüz zaman da bunların kıymetini bilelim. Bu güzellikleri yaşayalım bence. Evet, gayet güzel. Dediğim gibi dinlendim. Şimdi araç kullanmaya devam edeceğim. Enerjimi topladım. Dediğim gibi herhangi bir yere yetişmiyorum. Onun bilincinde olduğum için bu güzel manzaranın keyfini çıkardım. Şimdi yolculuğuma devam edeceğim arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istedim. Buradaki amaç ne biliyor musunuz? Mekandan daha çok işte bu duyguları size yansıtabilmemdi. Umarım siz de demek istediğim eminim anlamışsınızdır. İşte bakın, Osmaniye Belediyesi Şifalı İçmeler Tesisi olarak geçiyor. Şimdi bu videodan sonra eminim bu bölgeden <laughs> geçen arkadaşlar muhakkak dikkatini çekecek. Aa, böyle bir yer vardı bahsetmiş diyeceksiniz. Uğrayın arkadaşlar, dediğim gibi. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki videoda, bir sonraki keşifte tekrardan görüşeceğiz.